Kocamı pişirmeye beni terk ettiği gün karar verdim. Beni terk ettiği gün tam 16 saat boyunca hiç durmadan ağladım. Aynaya baktığımda bütün yüzümün şişmiş olduğunu gördüm ve bunu sana o yaptı diye düşündüm. O şerefsiz. Kocanız sizi terk ettiğinde aklınıza sürekli böyle sözcükler gelir. Hem de kocaman harflerle. Önce sessizce dudaklarınızla söylemeye başlıyorsunuz. Sessiz harfleri tükürür gibi patlatıyorsunuz. Sözcükler giderek kafanızın içinde çınladıkça onları içinizde derinleştiriyor ve sesini sonuna kadar açıyorsunuz. Sözcükler giderek büyüyor, büyüyor, büyüyor. Ve siz daha farkına bile varamadan bir de bakmışsınız ki avazınız çıktığı kadar bağırıyorsunuz. Şerefsiz! Kocanız sizi terk ettiğinde ne demek istediğimi anlayacaksınız. İşte şerefsiz her zamanki gibi tam vaktinde gelmiş. 19 yıllık evlilikten sonra onun hakkında söyleyebileceğim en iyi şey budur. Her yere tam vaktinde gelmesidir. O kadın da gelmiş. O orospu şey. Birlikte akşam yemeğine gelmişler. Onları içeri alsam iyi olacak. Yo, biraz daha beklesinler.